Merhaba arkadaşlar, ismim Gizem. on altı yaşındayım. Ablam Duru benden üç yaş büyük. Eskiden aramız çok iyiydi. Şu ansa gerekli olmadıkça konuşmuyoruz. Bunun sebebini birazdan öğreneceksiniz. Babam borsa işinden genç yaşta zengin olmuş. Ablam da ben de büyük bir malikanede doğduk ve büyüdük. En sevdiğimiz oyun saklambaçtı. Çünkü evimizde saklanabileceğimiz onlarca oda vardı. Yabancı dili öğrenelim diye bize dört farklı ülkeden dört dadı bakıyordu. Bazen sabah kalktığımızda annem, kızlar hadi alışverişe çıkalım derdi. İlk uçakla Londra'ya gidip akşama kadar mağaza mağaza dolaşırdık. Anlayacağınız masallardaki gibi bir hayatımız vardı. Geçen yıl maalesef her şey alt üst oldu. Babamın alışveriş merkezi inşaatları yapan büyük bir firması vardı. Gayrimenkul sektöründe tüm zamanların en büyük krizi çıkınca bankalardan aldığı kredi borçlarını ödeyemedi. Bankalar hem şirketin hem de babamın kişisel mal varlığına el koydu. Evimize gelip tüm eşyaları, annemin mücevherlerini, duvarlardaki tabloları, garajdaki lüks arabaları alıp gittiler. Bir süre sonra da bizi evimizden çıkardılar. Masalımız böylece sona erdi. Küçük bir apartman dairesine taşındık. Babam ilk günün akşamında bizi karşısına aldı. Her şeyimizi kaybettik. Kendimize sıfırdan bir hayat kuracağız. Fakat bu gözünüzü korkutmasın. Ben geçmişte bir kere yaptım. Üstelik o zaman yalnızdım. Bu sefer hep beraber yapacağız dedi. Annemle ben çok duygulandık. Gözlerimizde yaşlarla babama sarıldık. Ancak ablam bize katılmadı. Babama ben fakir biri gibi yaşayamam. Bu duruma düşmemizin sebebi sensin. Bu yüzden de senden nefret ediyorum diye bağırdı. Babam çok şaşırdı. Başta ne diyeceğini bilemedi. Sonra üzgün bir ifadeyle doğru söylüyorsun kızım. Bunun sorumlusu benim. Ama bana biraz zaman ver. Her şeyi düzelteceğim dedi. Babamın elinde biraz parası vardı. Bununla yeni bir iş kurmak istiyordu. Bir süre araştırma yaptı. Sonunda oto yıkama dükkanı açmaya karar verdi. Biz de aile bütçemize katkıda bulunmak istiyorduk. Annem piyano dersi vermeye başladı. Ben de internetteki iş sitelerinden bulduğum çeviri işleri yapıyordum. Keşke Duru da bize katılsaydı. Ailecek kilitlenmemiz gereken bir dönemdi. Fakat o eski günlerin sona erdiğini bir türlü kabullenemiyordu. Ablam o dönemde üniversiteye başlamıştı. Okuluna tek bir otobüste rahat bir şekilde gidebiliyordu. Fakat buna rağmen sürekli yakınıyordu. Bir akşam, baba ben artık dayanamıyorum. Kesinlikle bir arabaya ihtiyacım var. Bu sabah otobüste yanıma evsiz bir adam oturdu. Kokuya dayanamadığım için yarı yolda inip yürümek zorunda kaldım dedi. Babam sevecen bir ses tonuyla, Duru istersen benim arabamı kullan. Ben otobüste giderim. Şu an yeni bir araba alacak durumumuz yok cevabını verdi. Bunun üzerine Duru, baba sen o kullandığın şeye araba mı diyorsun? Senin hurdayı o evsiz adama versen emin ol o bile almaz diyerek güldü. Babam suçluluk hissettiği için ablama kızamıyordu. Tamam kızım haklısın. O halde bu yılki doğum günü hediyem bir araba olsun dedi. Duru sevinçle canım babam sen bir tanesin diyerek babamın boynuna sarıldı.
Babam oto yıkama işini yeni kurmuştu. Elinde avucunda ne varsa oraya yatırdığını hepimiz biliyorduk. Duru'ya nasıl araba alacaktı ki? Ablamın nasıl bu kadar düşüncesiz olabildiğini anlayamıyordum. Duru'nun doğum günü on altı Nisan. Tarih yaklaştıkça babama sürekli nasıl bir araba alacağını soruyordu. Babamsa sürprizi bozmayalım diyerek geçiştiriyordu. Nihayet doğum günü geldi. Annem erkenden kalkıp güzel bir kahvaltı hazırlamış. Ablamın başucuna, banyoya, mutfağa doğum günün kutlu olsun yazan küçük kartlar koymuş. Fakat bunlar onun hiç umrunda değildi. Sabah anneme ilk söylediği, babam ne marka araba aldı diye sormak oldu. Babamın işe gittiğini sanmıştım. Meğer Duru'ya aldığı arabayı getirmek için çıkmış. Biz kahvaltı ederken geldi. Duru hemen baba arabam nerede deyip ayağa fırladı. Babam gülümseyerek ona küçük bir kutu uzattı. Duru içinde anahtar olduğunu anlamıştı. Bir an evvel markasının ne olduğunu görmek istiyordu. Hızla hediye paketini açtı. Kutudan çıkan anahtarın üzerindeki Kia logosunu görünce sevindi. Bana jip mi aldın? Hayalimdeki marka değil ama yine de teşekkür ederim dedi. Sonra da hızlı adımlarla dışarı yürüdü. Biz de arkasından gittik. Duru arabayı görür görmez bir anda gözyaşlarına boğuldu. Çünkü babam jip değil, Kia'nın en küçük modelini alabilmişti. Bence çok şirin bir arabaydı ama ablam benimle aynı fikirde değildi. Babama döndü. Bana bunu mu layık gördün? Ne bu oyuncak araba gibi dedi. Babam çok üzülmüştü. Kızım gücüm buna yetti. Şimdilik bunu kullan. Durumumuz düzelince istediğin arabayı alırız diyerek onu yatıştırmaya çalıştı. Fakat Duru onu dinlemiyordu. Gözlerinden alevler saçarak bağırmaya başladı. Baba bugün benim doğum günüm. Anladın mı, doğum günüm. Yılın sadece bir günü mutlu olmak istedim. Ama bunu bile çok gördün. Sen kendine baba mı diyorsun? Bence sen baba kelimesini hak etmiyorsun. Bunları söyledikten sonra anahtarı babama doğru fırlattı ve koşarak eve girdi. Babamı hiç o kadar kötü görmemiştim. Yere çömeldi. Başını ellerinin arasına aldı. Annem dayanamayıp yanına gitti. Ona sarıldı. Bir süre öyle durdular. Ardından babam birden ayağa kalktı. Arabanın anahtarını yerden aldı. Tek bir kelime etmeden ablama aldığı arabaya binip hızla uzaklaştı. Ablam akşama kadar odasından çıkmadı. Annemle akşam yemeği hazırlıyorduk. Duru ağlamaktan kıpkırmızı olmuş gözlerle yanımıza geldi. Yüzünde şaşkın bir ifade vardı. Babamın onu aradığını, hepiniz evin önüne gelin, size harika bir sürprizim var dediğini söyledi. Dışarı çıktığımızda gözlerimize inanamadık. Babam muhteşem bir Porsche Jeep'in yanında duruyordu. Duru sevinç çığlıkları atarak babamın boynuna sarıldı. Sonra da koşarak arabasına bindi. Annemle ben hiçbir anlam verememiştik. Evet, eskiden olsa bu bizim için sıradan bir doğum günü hediyesiydi. Fakat şu anki imkanlarımızla babamın bu kadar lüks bir jipi alması kesinlikle mümkün değildi. Nasıl alabildiğini o akşam değil, birkaç hafta sonra öğrenebildik.
Ablam yeni arabasına adeta tapıyordu. Jipi ile daha fazla zaman geçirebilmek için bizim şoförlüğümüzü yapmaya başladı. Beni okuluma, annemi ders verdiği öğrencilerin evlerine bırakıyordu. Yetmezmiş gibi o gün beni okul çıkışı da aldı. Arabaya bindiğimde babama uğrayalım mı? Hem jipimi yıkatırız. Aldığımdan beri yıkatmadık dedi. Hala çok kızgın olduğum için onunla konuşmuyordum. Sadece kafamı salladım. Babamın oto yıkama dükkanına gittiğimizde kapıdaki görevli jipi aldı ve yıkanması için iç tarafa götürdü. Duru, gel şuradan cupcake alalım, babam çok sever dedi. Yolun karşısında bir pastane vardı. Gidip aldık. Sonra da oto yıkamaya geri döndük. Babamın ofisine baktık ama orada yoktu. Kasada duran kişiyi tanıyorduk. Fırat abi merhaba, babam nerede diye sorduk. Dışarıyı işaret etti. Gösterdiği yere bakınca gözlerimize inanamadık. Babam Duru'nun jipini yıkıyordu. Daha da garibi üzerinde mavi tulum, ayağında sarı çizmeler vardı. Yani arabaları yıkayan diğer işçiler gibi giyinmişti. Fırat abiye babam neden araba yıkıyor diye sordum. Sizin haberiniz yok mu cevabını verdi. Neden haberimiz yok mu deyince babanız oto yıkama dükkanını ani bir kararla sattı. Artık buranın sahibi değil. Araba yıkama kısmında çalışıyor. Biz de şaşırdık ama paraya ihtiyacı olduğu için acilen satmak zorunda olduğunu söyledi. Bence yazık oldu çünkü işlerimiz çok iyi gidiyordu dedi. Babam ablamın istediği gibi bir araba alabilmek için oto yıkama dükkanını satmıştı. Zaten başka türlü o kadar pahalı bir jip alamazdı. Çok acayip ama şu anda uğruna iş yerini sattığı Porsche'yi yıkıyordu. O gün ablam da ben de hayatımızın en büyük sürprizini yaşadık. Duru inanılmaz pişman olmuştu ama zamanı geri getirmek elbette mümkün değildi. Akşam babamdan tekrar tekrar özür diledi. Babamsa yaşadığımız her şeyden ben sorumluyum. Ailemi bu duruma düşürmemeliydim. Sen o jipi hak ediyorsun diyerek onu teselli etti. Fakat ablam neyse ki hatasını anlamıştı. Hayır baba, ben şımarığın tekiyim. Hiçbir şeyi hak etmiyorum. Keşke aklım daha önce başıma gelseydi. Siz beni affetseniz bile ben uzun süre kendimi affedemeyeceğim. Ablam bir daha elini jipe sürmedi. Bir restoranın mutfağında iş buldu. Okuldan sonra gidip gece geç saatlere kadar bulaşık yıkıyor. Maaşı çok değil ama yine de kazandığı tüm parayı kuruşuna dokunmadan eve getiriyor. Bu arada annem ne kadar ısrar ettiyse de babam jipi satmayı reddetti. Şu an kapımızın önünde.
Hmm. Uncharted territory.